Bilimsel önemi. Araştırmacılar bu kurbağayı, doğal kamuflaj mekanizmalarını anlamak için inceler. Derisinin yapısı, biyomimetik alanında doğadan ilham alan teknolojiler, yeni buluşlara ilham verebilir. Tür, aynı zamanda iklim değişikliğinin ve habitat kaybının ekosistem üzerindeki etkilerini gözlemlemek için önemli bir örnektir. Tehditler ve Koruma. Vietnam yosun kurbağası, nesli tehlike altında olan türler arasında yer alır. Ormansızlaşma, kirlilik ve yasadışı evcil hayvan ticareti, bu canlı için ciddi tehditler oluşturmaktadır. Bu nedenle uluslararası doğa koruma kuruluşları tarafından koruma altına alınmıştır. Merak uyandırıcı bilgi. Bir yosun parçasına benzediği için bazen doğa gezginleri onu fark etmeden üzerinden yürüyebilir. Hatta yerel halk arasında bu kurbağa için doğanın hayalet canlısı benzetmesi yapılır. Vietnam yosun kurbağası, sadece olağanüstü kamuflajıyla değil, aynı zamanda doğanın çeşitliliğini ve korunması gereken hassas dengeyi bize hatırlatır. Onu anlamak, hem biyoloji bilimine katkıdır, hem de doğaya olan sorumluluğumuzu hatırlatır.